Yenigün T V ekranlarında spor haberleriyle sizlerleyiz. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba, İzmir ve Ege bölgesinde öne çıkan spor haberlerini sizler için derledik. Pazar günü İzmir'in iki ikincilik kulübü Altınordu ve Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz derbi maçı öncesi önemli kararlar aldı. İkinci Lig Beyaz Grup'ta Pazar günü İzmir derbisinde karşı karşıya gelecek Altınordu ve Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz maçı öncesi İzmir İl Spor Güvenlik Kurulu önemli kararlar aldı. Alınan karara göre derbiye maça konuk Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz taraftarları alınmayacak. Öte yandan Altınordu, Torbalı Metin Oktay tesislerindeki Serpil Hamdi Tüzün sahasında iç saha maçlarını oynamaya başlamıştı. Şeytan, derbi maçını Bornova Aziz Kocaoğlu stadında oynayacak. Maçın bilet fiyatları yüz elli T L, V I P tribünü ise üç yüz T L olarak belirlendi. Bu sezon taraftarları önünde hiç maç kazanamayan Göztepe, pazartesi günü Adanaspor önünde evindeki kötü gidişine dur demek istiyor. Manisa Futbol Kulübü'nü deplasmanda bir sıfır yenerek moral depolayan birincilik ekibi Göztepe, pazartesi günü evinde oynayacağı Adanaspor maçına odaklandı. Sarı Kırmızılılar Adanaspor'u mağlup ettiği takdirde hem ilk iç saha galibiyetini alacak hem de seriyi yakalayacak. Sarı Kırmızılılar evinde üzdüğü taraftarlarını mutlu etmek istiyor. Altay'da teknik direktör Tuna Üzümcü'den sonra Bodrum Futbol Kulübü karşısında sahaya çıkan Özkan Kılıç sınıfı geçti. yirmi yıldır siyah beyazlı kulüpte çalışan Kılıç'tan camiaya mesaj var. Göreve hazırım. Altay'da teknik direktör Tuna Üzümcü ile yolların ayrılmasının ardından iç sahada bir bir sona eren Bodrum Futbol Kulübü maçında takımın başında yer alan antrenör Özkan Kılıç, yirmi yıldır Altay bünyesinde çalışıyor. Kariyerine Altay'ın futbol okullarında antrenörlük yaparak başlayan ve altyapıda U on üçten U yirmi bire kadar tüm yaş kategorilerini çalışan Özkan Kılıç, A takımında üçüncü kez teknik adam olarak sorumluluk üstlendi. kırk yaşındaki genç teknik adam, yirmi senedir bu kulübün içinde çalışan bir antrenörüm. Ne görev verildiyse sonuna kadar yapmaya çalıştık, ne görev verilirse yapmaya da hazırız, dedi. Üçüncü Lig'in yeni ekibi Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi, Türkiye Kupası'nda Akhisarspor'u farkla yenerek bir üst tura çıkmayı başardı. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi, Ziraat Türkiye Kupası'nda da tur atlamayı başardı. Bornova Aziz Kocaoğlu Stadı'nda iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun Türkiye Kupası şampiyonu, iki bin on sekiz iki bin on dokuzun da finalisti olan Akhisarspor'u konuk eden İzmir ekibi maçı dört sıfır kazanarak moral depoladı. Yeşil Siyahlılar hafta sonu ligde dört Eylül Futbol Kulübü'ne konuk olacak. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba İzmir'de Spor Ekstra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.